Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sinkonta tarifiyle geldim. Hazır bal kabağı sezonu iken bu tarifi yapmak istedim. Yarım kilo dilimlenmiş bal kabağını borcama alalım. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ekleyelim. Üzerine de bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Burada yapmanız gereken bal kabakları ile salçayı birbirine iyice harmanlamanız gerekiyor. Bal kabakları ile salçayı iyice harmanladıktan sonra bir tane orta boy soğan soyalım. Soğanı ortadan ikiye kesip dilimleyelim. Soğanı dilimledikten sonra bir diş sarımsağı ince ince doğrayalım. Soğan ve sarımsağı bal kabaklarının üzerine ekleyelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Piştiğine göre tabaklama zamanı. Tabağımıza aldığımız sinkontanın üzerine sarımsaklı yoğurt ekleyelim. Ben üzerine sarımsaklı yoğurdu yakıştırdığım için ekledim. Dilerseniz siz yoğurt eklemeden de yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurdun üzerine de birazcık maydanoz ekliyorum. Ve tabağımız hazır. Afiyet olsun. Bu tarif kırmızı et yemeklerinizin yanına çok yakışacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.